Kızlarım, canlarım, ciğerlerim, ablalarım, ablalarım, babalarım, dayılarım, amcalarım, ciğerlerim, beyler, bayanlar, kardeşler, ablalar, abiler. Ne yapıyorsunuz? Canım çok sıkılıyor evde kalkıyorum. Böyle böyle vurasım geliyor. Arkadaşlar bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Aa bu arada hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ee, şeyde en başta şey yapmamıştım, açılım yapmamıştım. Daha yeni aklıma geldi. Öyle işte. Hadi gidelim şuna. <laughs> Şaka yapıyorum. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün oda toplama vlog yapacağım. Ondan sonra annemle beraber pa- e, kek gibi bir şey yapacağız. Ama pasta, ya yaş pasta gibi bir şey daha doğrusu. Ondan sonra onun tarifini falan vereceğim sizlere. Ondan sonra kışlıklarımı indirip yazlıklarımı yerine koyacağım. Ondan sonra acaba Ebru yapacağım. Ebru'mu size göstereceğim. Ama e, değişik bir Ebru kitap, kitap vermişti bana bir tane. Onu vermem lazım. Sokağa çıkma yasağı var ya. Yani evi de yani şurada hemen. Yanımda hemen komşuyuz o derece. Ama işte polis görür de yanlış anlar falan diye çok korktuğum için ceza almak istemiyorum. Neden boş yere böyle bir şey yapayım ki? Öyle işte bugün cesaretimi toplayabilirsem şurada iki, iki adımlık yere gidip geleceğim. Tabii ki de gereken önlemleri alarak bir isim. Çok mu karanlık göz gözüküyorum? Bir dakika. Yok ya, o kadar karanlık gözükmüyormuşum. Arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim, ben şimdi nereye gidiyorum? Önüme böyle yapmaktan sıkıldım. Hadi o zaman Ebru yapıp gelelim mi? Pause. Arkadaşlar size demiştim ya Ebru sanatına yöneldim diye. Ama maalesef Ebru sanatım olma, şey Ebru eşyalarım olmadığı için ve almadığım için şey yapacağım. Ojelerle yapacağım ki zaten ojelerle yapıyordum. Size birkaç tanesini de sonunda göstereceğim. Dur ya da başında göstereyim, getireyim ben hemen. Onları siz de biraz bekleyin. Ben geldim. Tabii ki de fazla yapmadım. Ama şey işte bu tatil pardon korona süreci ve yaptıklarım bunlar. Şöyle yaptım. Sonra üzerine vurdum bunu. Böyle böyle kıvırarak yaptım.
Bu böyle bir kalemlik olarak kullanırım diye yaptım. Altına da e, kullanmadım. Keçeli kalemler oluyor ya, yok şey kalemin adı fosforlu. Fosforlu artık bitmiş kalemlerinizde böyle altını boyadım normal rujla. Bir de e, o kalemle yazdım. Bulutov yazdım. Bir tane bilenler vardı. dört N bir K vardı. Bir tane kitabı vardı. Orada görmüştüm, çok beğendim. Ben de oraya yazmak istedim. Şimdi gerekli malzemeler oje. Ondan sonra kullanmadığımız bir tane işte kalem. Bir de kağıdın enini e, tam alacak ama boyunu alması da olur. Ya pardon, boyunu tam alacak, enini tam alması da olur diyeceğimiz bir kap. Alsa da olur, almasa da. Bir de suyumuz var. Suyu buraya koymadım. Yer vardı da ne olur ne olmaz dökülür falan bir şey olur diye. Koymadım öyle. Fazla detay göstermeyeceğim. Hızlanmış versiyonu göstereceğim. İsterseniz e, yani detaylı bir şekilde bir videosunu çekebilirim ama çok güzel olur gerçekten. Zaten az çok ne yapacağımı anlamışsınızdır ama gerçekten çok güzel. Bundan sonra da zaten hızlanmış versiyon olacak. Sonunda ben size göstereyim ne yaptığımı. Şimdi Tonguç izleyecek game. Tonguç izleyeceğim. Tonguç izledikten görüş sonra görüşürüz. Bu arada iki saat onların boyalarını sökmekle uğraştım. Ama akşam göstereceğim size kuruyunca. Hadi Tonguç izleyelim. Şimdi e, Tonguç'tan bir ders daha bitirdim. Şu anda sadece bir dersim kaldı. Üç ders oluyor. Birini sabah yaptım. E, ondan sonra birine şimdi biraz önce yaptım. Ondan sonra bir tane kaldı. Onu da sonraya erteleyeceğim. Çünkü biraz Ceren'le sohbet edeceğiz. O yüzden gidip Ceren'le biraz görüntülü konuşacağız. Biraz sohbet falan edeceğiz. Bu arada buramı da Görkem yaptı. Çok kötü duruyorsun. Şimdi oda toplayacağız. Aferin bize. Oda toplayacağız. Ondan sonra ne yapacağız? Odamızı topladıktan sonra banyo yapacağım. Banyo yaptıktan sonra da spor yapacağım. Biraz spor yaptıktan sonra ne yapacağım bilmiyorum ama bugün sizlere pas, e, kek tarifi vereceğim. Bu arada Ceren'le yarım saatten fazla konuştuk. İnanır mısınız? Bilmem ama. Neyse. <laughs> Bu odayı toplamak biraz evet. <clears throat> Fazla zaman alır. Neyse toplayacağız bebeğim. Oh. Hızlanmış versiyona geç babysi.
Can't forget the day we met. You look so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. You, my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours.
You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day, for you I'd give my life away. Never leave me, never let me go, my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours, forever yours, my love is
Şimdi temizliği yaptım. Odamı göstermeden önce sizlere e, yaptığım şeyleri göstereceğim. Çizimleri. Çünkü kurumuştu. Kurumuşken göstereyim dedim. Biraz sonra da odamı göstereceğim. Hatta bunu gösterdikten hemen sonra. Böyle yaptım. Bence çok güzel oldu. Keşke bunu tam A dört kağıdıyla yapsaydım. Şurasını kestim hafiften. Şöyle çok güzel oldu bence. Bu o kadar güzel olmadı ama bence bu da güzel yani. İş görür. Ama bu efsane. Bu iş görür. Efsane. İş görür. Efsane. İş görür. Efsane. İş görür. Efsane. İş görür. Neyse. Sizleri seviyorum. Şimdi odaya geçelim. Hadi gidelim. Şimdi burayı topladım. Burayı evlemedim. Burayı yarın toplayacağım. Yatağımı topladım. Ondan sonra buralar raf, rafları düzelttim. Raflarda hatırlıyorsanız yukarıda şeylerim vardı. Makyaj malzemelerim falan vardı şurada. Şurada kitaplarım vardı. Kitaplarım yine var ama düzelttim ve birkaç kitap ekledim. Ondan sonra burayı açıyorum hemen. Buraya e, ders kitaplarımı koydum. Üstte de makyaj malzemelerimi falan koydum işte. Zaten fazla makyaj yapmıyorum ama yani arada falan buraya defterlerimi koydum. Şuraya test kitaplarımı koydum. Bu şekilde burayı hallettim arkadaşlar. Burası da baya baya sulu boyalarım falan var. Şurada A dört kağıtlarım, altta e, şey kağıtlarım var. Hani büyük böyle renkli kağıtlar oluyor ya, adlarını unuttum. Onlardan var. Bu şekilde efsane bir şekilde burayı topladım. Bir de şuraları topladım. Yerler, yerleri falan topladım. Öyle. Yani şurayı toplayamadım. Bir tek orası ablamın olduğu için izin vermedim maalesef. Bu arada size birkaç kitap göstereceğim. Hatta üç tane falan göstereceğim. Ee, şimdi şöyle şuradaki kitaplarımdan dört taneymiş bu arada. Okuduğum kitapları seçtim sizin için. Oh. Ay, biraz şey oluyor ama ben kitapları getirip geliyorum. Bekleyin beni. Burada bazı kitaplarım var. Bunun siyahı vardı bende. Ee, siyahını okudum. Ondan sonra kırmızı ve mavisini okuyacağım. Onu da arkadaş, pardon annem e, yemek yaptığı için biraz ses geliyor. Kapıyı kapatıp geleceğim. Kapıyı kapattım ama biraz hala ses geliyorsa kusura bakmayın. E, sesimi biraz fazla bağırarak konuşmak zorunda kalacağım. Burada Kral Şakir'in aslında e, eğer film yani şeyini falan izlediyseniz oradaki sahneler oluyor. Ama onun dışında bazı sahneler de var. Ve e, nasıl söylesem gerçekten çok güzel bir kitap. Mesela şöyle düşünün. Bazı izlediğiniz filmlerin, e, çizgi filmlerin falan gerçeğini okumayı seviyorsanız bu kitabı gerçekten size öneririm. Çok güzel bir kitap. Bunun siyahı da var. E, o da şeydi galiba, tam hatırlamıyorum ama Dostum Bu Çok Havalıydı adı galiba. Aynen öyle bir şeydi.
Bu Dürümler Karışık. Bu efsane bir kitap. Ben bunu bitirdim bu arada. Bunu işte dediğim gibi kuzenime verdim ama işte sokağa çıkma yasağı olduğu için veremiyorum. Gerçekten efsane bir kitap. Burada e, kitabın şeyini falan canlandırabiliyorsunuz falan diyor. İşte burada karakterleri falan tanıtıyor. Çok efsane bir kitap. E, burada bunu okudum, bitirdim. Şu acayip böcekler, böceklerle ilgili bilgiler falan veriyor. Eğer böyle böyle şeylere böyle nasıl desem merak ediyorsanız, bilgi almayı seviyorsanız kitapları, bu kitabı da size önerebilirim. Ee, ondan, onun dışında burada dört N bir K var. Bu benim en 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 sevdiğim kitap. Bunun inşallah ikisini bulabilirim. İkisini bulursam mutlaka ne pahasına olursa olsun okuyacağım. Çok efsane bir arama geldi, kusura bakmayın. Ee, açmak zorundaydım ki e, açmak zorundaydım. Geldim hemen. Bu kitabın gerçekten çok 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 efsane bir kitap. Ben bunun ikisini okumayı gerçekten çok istiyorum. Gerçekten. Bu kitapta e, Ali var, Oğuz var, Gökhan var, Sinan var, Yaprak var, Barış var, bir sürü kişiler var. E, ondan sonra biraz anlatacağım. Çok kısa. Fazla anlatmayacağım. Bu kitapta Ali, Oğuz, Gökhan ve Yaprak küçüklükten beri tanışıyorlar. E, ondan sonra Sinan katılıyor. Sinan da sekiz yaşından beri katılmaya başlıyor onlara. Yani o kadar erken tanışıyorlar. beş yaşında mı ne? Tam hatırlamıyorum orasını. Ondan sonra bu kitaptaki Ali Yaprak'ı seviyor ama e, Barış da Yaprak'ı seviyor. Yaprak bu ikisinin arasında kalıyor. Sonu çok güzel bitiyor. Ben bu kitabın İlk Aşkı'nın birini de izledim. Ondan sonra İlk Aşkı'nın ikisini izledim. Ondan sonra Yeni Başlangıçların Yeni Başlangıçları izledim. İnşallah Yeni Başlangıçların ikisi de, çünkü çok efsane bir şekilde bitmişti finali. Düğünler, müğünler bir şeyler vardı. Tam yani söylemeyeceğim. Onun dışında burada Şeker Portakalı var. Bu da gerçekten efsane bir kitap. İki kere falan okudum. Bu da ablamın kitabı. Gerçekten çok güzeldi. Bu kitap da efsane. Burada Aziz Nesin'in bir kitabı var. Tam bilmiyorum. E, ondan sonra burada e, masal, yani nasıl desem roman gibi, pardon roman gibi bir kitap. E, burada şiire bağlı bir kitap ama çok romantik bir kitap yani. Aşk, nasıl desem, aşk gibi şeyleri seviyorsanız bu kitabı mutlaka okumanız lazım. Evet, şimdi banyoyu yapıp geleceğim. Bay bay.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes, we're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my dreams. I would like to go with you into the street. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, love, love. I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to change it. I wanna be loved by you, loved by you.
Loved by you.
Arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim. Burada e, muzlu e, pudingimiz var. Burada da tam gözükmüyor.
Çikolatalı.
Çikolatalı puding. Burada e, bir tane pakete üç buçuk e, su bardağı süt koyuluyor. Biz buna iki tane kakao koyduğumuz için e, yedi, e, yedi bardak koyduk. Buna da bir tane koyduğumuz için e, üç buçuk koyduk. Böyle tepsiye şey bisküvitleri diziyoruz. Ondan sonra sırasıyla bir e, muzluyu, bir kakaoluyu, tekrar dizip bir muzluyu, bir kakaolu şeklinde yapıyoruz. En son üstünü de süslüyoruz. Ben size zaten bu aşamaları göstereceğim. Bisküvitleri dizmiştik ya. Bu arada e, söylemeyi unuttum. Altına da yağ sürüyoruz. Ondan sonra bisküvitleri diziyoruz. Bu kremayı sürdükten sonra tekrar bisküvitleri diziyoruz. Ondan sonra e, şurada gördüğünüzü katıyoruz. En sonunkini göstereceğim. Süsleme aşamasını. Sonra da zaten bir gün boyunca beklememiz lazım. Sonra bir gün sonra hem pastayı göstereceğim hem kapanışı yapacağım. Bu şekilde sade bir şekilde e, böyle bıraktık, süsledik. Onu dolaba koyacağız. Bir gün boyunca duracak. Ondan sonra yarın görüşeceğiz. Yarın hem e, kapanış yapacağım hem de pastayı göstermiş olurum. Şimdilik bay bay.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kapanışı yaptığım, yapmadığımı hatırladım. Edit yaparken fark ettim daha doğrusu. Ee, bu arada edit yapıyordum şu anda. Şimdi fark ettim. Öncelikle söylemem gereken birkaç şey var. Onları söyleyeceğim. Sonra da sizler için kapanış yapacağım. Öncelikle pastayı gösteremiyorum çünkü şu anda e, yani pasta tamamen bozuldu. Yani bozuldu. Yani nasıl anlatayım? Yere düştü veya e, zehir, yani nasıl desem çok beklediği için bozuldu anlamında demiyorum. Yani biz o pastayı bö- e, yani yedik dün akşam. Dün akşam da şarjım olmadığı için çekemedim. Bu nedenden dolayı öyle kaldı. Ben de işte dedim ki çekmeye gerek yok. Zaten süsleme süslemeden önce göstermiştim. Süsledikten sonra pardon. Göstermiştim. Göstermeye gerek yok dedim. Ve göstermedim. Göstermiyorum. Ee, öncelikle şunları söylemek istiyorum. Lütfen evinizden çıkmayın. Çık, çıkmak zorunda kalırsanız da gerekli tedbirleri alın. on dört gün kurallarına uyun. Eğer e, yani yani yurt dışından geliyorsanız on dört gününüzü evde geçirin. Tema, yani yaşlılarla temastan uzak durun. Sürekli bol bol ellerinizi yıkayın. Kendinize iyi dikkat edin. Bol bol sebze yiyin, meyve yiyin. Meyveleri, sebzeleri yıkamadan, e, yemeden önce bol bol yıkayın. Sirkeli suyla olabilir, limon suyla olabilir. Bunun bir sürü çeşidi var zaten. Neyse, sizleri çok çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve Instagram hesabımda isterseniz takip edebilirsiniz. Onlar, oradan da bir sürü gönderme, gönder, yani gönderim çok şu anda yok ama bir sürü hikayeler paylaşıyorum. Çoğu zaten videomda Instagram'la ilgili. Oradan aktif aktifim ben. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Üzere. Cumar, sonraki cumartesinden pardon bir, bir sonraki cumartesiye kadar görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bye bye.